Merhaba, ben İrem veya YouTube'da kendime verdiğim isimle Filolog Hanım. Adına Karanlık Çağ denilen bir dönemde yazılmış bir tiyatro oyunu nasıl olabilir? Everyman bu dönemin en iyi bilinen ve belki de en önemli eserlerinden biri. Üzerine konuştukça size her insan bir gün ölümü tadacaktır ayetini hatırlatan bir oyun. Ve bu videomun konusu. Hadi başlayalım. Orta Çağ veya Karanlık Çağ deyince benim aklıma maalesef hep kilisenin uyguladığı baskılar, anlamsız yasaklar, cadı diye yakılan kadınlar ve ölümüne bir bağnazlık ve cehalet geliyor. Ama ne demiş Dumbledore? Mutluluk en karanlık zamanlarda bile vardır. Yeter ki ışığı açmayı unutma. Tabii bu dönemde yaşayanlar için tatsızdı belki ama sonrasında gelen Rönesans'la biz tarih ve edebiyat okurları için bir şeylerin değişmiş olması bir umut kaynağı. Rönesans dönemi İngiltere'de tiyatronun altın çağı olabilir. Ama Rönesans'tan önce tiyatro hiç yok değil. Eski İngilizce'de tiyatrodan bahsedilemese de Orta Çağ'da kilise hem tiyatroları yasaklamıştı hem de dini törenleri birer canlandırma olarak yapıyordu. Yani kafalar biraz karışık. Tabii adına tiyatro denmemiş ama yine de tiyatronun gelişmesine katkı sağlamış. Tiyatronun yasaklanmasının sebebi ise Antik Yunan geleneğinde pagan bir kültürün olması ve tiyatronun bu kültürün bir eseri olması. Aslında yasaklamak istedikleri hala günlük yaşamda gözlemlenebilen bu pagan kültür. Ancak dini törenlerdeki canlandırmalar da elbette tiyatro sayılabilir. Bu tür canlandırmalara liturgical play, dini oyun adını vermişlerdi. Liturgy, dini törenlere verilen isim. Canlandırmaları da rahipler yapıyorlardı. Zamanla bu küçük oyunlar kilisenin içinden kilisenin önüne taşındı ve rahipler yerine halk tarafından oynanmaya başlandı. Kilisenin dili olan Latince de zamanla yerini halkın konuştuğu İngilizceye bıraktı. Bu gelenek de iki oyun türünü doğurdu. Bir tanesi Miracle, mucize oyunu, diğeri de Morality Play, ahlak oyunu. Ahlak oyunlarında daha çok kutsal kitaptan ve dini olarak ileri gelen kişilerin hayatlarından bahsederken Miracle Play'de, mucize oyunlarında da Hz. İsa'nın hayatı işlenirdi. Bu oyunların yazarları bilinmiyor ancak doğaçlama oynanmış olma ihtimalleri de var. Çünkü canlandırılacak hikayeler nasıl olsa oynayanlar tarafından biliniyor ve bir metne sadık kalmamış olma ihtimalleri söz konusu. Zamanla sahne kilisenin önüyle de sınırlı kalmamış ve sokaktan sokağa çekilebilen ahşap bir araba olmuş. Doktor Parnassus filmini izlediyseniz bu arabaların Victoria dönemi tarzı bir versiyonunu görebilirsiniz.
Morality play denilen ahlak oyunu tam olarak eski Yunan geleneğine benzer bir biçimde ilerlemiş. Sahnedeki karakterler alegorik kavramları temsil ediyorlardı ve ahlak dersi niteliğinde oyunlardı. Alegorik kavramlar derken kastettiğim ise karakterlerin ahlak, servet, şehvet, aile, ölüm gibi kavramları temsil etmesi. Ahlak oyunlarının en önemli örneği sayılan Everyman'in de yazarı bilinmiyor. Her insanı, herhangi birini temsil ediyor diyebiliriz Everyman ismi için. Veya tüm insanlığı. Man kelimesi insan anlamında kullanılıyor. Tabii ki cinsiyetçi ama bu konuyu uzun uzun konuştuğumuz başka bir video mutlaka olur. Her insanın ibret dolu hikayesi şöyle. İbret dolu diyorum çünkü bu oyunun sergilenme amacı insanlara ders vermekti. Yani didaktik bir oyun. Oyunun başında Tanrı da bir karakter olarak sahneye çıkar ve insanlardan yakınır. Artık insanları yönetenin hırsları ve arzularının olduğunu söyler ve ölüme her insanı alıp getirmesini emreder. Çünkü her insan yaptıklarından dolayı sorgulanacaktır. Ölümün çağrısı üzerine her insan hazır olmadığı için ve daha çok yaşamak için yalvarır ama elbette ölüm bunu kabul etmez. Yalnızca bu yolculuğunda ona eşlik edebilecek birini bulabilirse yalnız gitmek zorunda olmadığını söyler. Ders niteliği biraz da burada başlıyor diyebiliriz. Her insan önce sadakatinden emin olduğu arkadaşlarına gider. Sonsuz sadakati için yemin eden arkadaşlar onunla ölüme gitmeyi reddederler. Aynı şekilde akrabalar ve mal mülk de onunla gitmeyi reddedecektir. Hatta knowledge yani bilgi birikim bile onunla birlikte mezarın başına kadar gelir ama ölüm anında onu yalnız bırakır ve ölüm sonrası yolculuğunda ona eşlik etmez. Bilgi birikime mezara kadar eşlik eden birkaç karakter daha var. Güzellik, güç gibi. Ama ne var ki onlar ölüm anını bile beklemeden her insanı yalnız bırakırlar. Her insanı ölümünden sonra yalnız bırakmayan tek dostu, yani sahnedeki tek karakter good deeds'tir. Yani yaptığı iyilikler, yaptığı iyi işler. Sevap diyebilir miyim? Diyebilirim bence. Good deeds her insanın ölüm sonrası yolculuğunda ona eşlik eder ve Tanrı'nın karşısında onu savunur. Everyman bugün oynansa bile izlenecek, dini öğretiler var oldukça geçerli olacak bir oyun.
Bu açıdan tabii ki çok önemli. Ama asıl önemi bence Orta Çağ'da anlamamızı sağlayan ve bize bu dönemin görüşleri ve toplum yapısıyla ilgili detaylı bilgi veren bir eser olması. Çünkü Orta Çağ ve o dönemde bu oyunu izlemesi ve etkilenmesi istenen insanlar için ne kadar önemliyse, kendisinden sonra gelecek olan tiyatronun altın çağı için de o kadar önemli. Çünkü bu tür oyunlara zamanla güldürü öğeleri de eklenmiş ve bu şekilde gelişmişler. Böylelikle daha yaratıcı oyunlar yazılmaya başlanmış ve bu da bir tiyatro geleneğinin oluşmasının temellerini atmış. Bu videoyu hazırlarken kullandığım kaynaklara açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma üye olmayı unutmayın.